Karabekir Paşa ise Cumhuriyet'in ilanından kısa bir süre önce ard arda yaşadığı bu beklenmedik gelişmelerle o günlerde süren Lozan görüşmeleri arasında bağlantı kurar. Lozan görüşmelerine İsmet Paşa ile birlikte giden ünlü Yahudi doktrincisi Hayim Nahum'un Lozan'da batılı devletlere teminat verdiği ve bu yeni oluşumda aktif rol oynadığı belirtiliyordu. İddiaya göre Hayim Nahum, hilafetin kaldırılıp geçmişe ait bağlardan yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin koparılacağı sözünü vermişti. Nitekim Cumhuriyet'in ilanının üzerinden bir yıl geçmeden de 3 Mart 1924 tarihinde mecliste ivedilikle görüşülerek kabul edilen 3 kanun yeni siyasi yapılanmanın istikametini göstermesi açısından önemli ipuçları verecekti. Aynı gün çıkarılan hilafetin kaldırılmasıyla ilgili kanunla yeni Türkiye Cumhuriyeti İslam dünyasıyla bağlarını koparacak, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla da medreselerin kapatılması sağlanacaktı. Böylece örgün din eğitimi büyük ölçüde, yaygın din eğitimi de tamamen ortadan kaldırılacaktı. Şer'iye ve evkaf vekaletinin kaldırılmasıyla da şeriat mahkemeleri tarihe karışacaktı. Başta hilafetin kaldırılışı olmak üzere yapılan değişiklikler Batı dünyasındaysa büyük yankı bulacaktı. Avrupalı ve Amerikalı önde gelenler gelişmelerden hayli memnundu. Boston Gazetesi. Türkiye halifeyi tekmelemekle kurtuldu. Batılı temeller üzerine cumhuriyet ilan ediliyor. Bugüne kadar kurulmuş bütün İslami devletlere temel teşkil eden dini kanun ve gelenekler dağıtılıverdi. Bunun yanında 500 milyon dolar değerindeki tüm dini kurum ve kuruluşlar da devletleştiriliyor. Arnold J. Toynbee. Halifeliğin kaldırılmasıyla Türkiye, İslam dünyasının merkezi olmaktan çıkmıştır. Türkiye, İslam'ın manevi önderliğini bırakıp köşe başını dönüp dünyevi bir hükümet kurup halifeyi sınır dışı edince batılılaşmanın nimetlerine karşılık İslam birliği ve İslam'ın desteğinden vazgeçer olmuştur. Ne olursa olsun halifelik İslam toplumunun en birleştirici ve İslam'ın geçmişiyle en güçlü bağı sayılmıştı.
Halifeliğin 1924'te kaldırılmasından itibaren dinin devlet denetimi altında tutulması ve fazla güçlenmemesi düşünüldü.
Cumhuriyetin ilanından sonra.